Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İran-İsrail arasındaki füze kapışması ve bu kapışmadan sonra bölgenin yeniden dizayn edilmesi. Bu bir savaş değil, çok net söyleyeyim. Çünkü başından beri biliyoruz. 1979 yılında İran Şah Rıza Pehlevi devrildi. Neden devrildi arkadaşlar? Şah Rıza Pehlevi şu anda İran'ın nükleer tesisi olan Natanz nükleer tesislerini kurdu ve nükleer çalışma başlattı. Ben nükleer enerji sahibi olacağım dedi. Bütün Batılılar, Almanya, Amerika, tabi İsrail bunların piyonu, Fransa, İngiltere, Şah'la bir araya geldiler, bu işten vazgeç dediler. Rıza Pehlevi hayır dedi. Yani ben nükleer enerji sahibi olmak istiyorum. Ben bunu barış amaçlı bir çalışma bu dedi. Ve nükleer tesisleri kurdu. Sonra İranlılar, Amerikalılarla İranlılar arasında soğuk hava esti, ancak perde önünde Şah'la iyi ilişkilerini devam ettirdiler. Ve sonra emperyalistlerin, sömürgecilerin ve bunların patronu olan Amerika Birleşik Devletleri'nin Fransa'da el altında tuttuğu Hindistan asıllı Ayetullah Ruhullah Musavi el-Humeyni ile anlaştılar. Humeyni'ye dediler ki kardeş sen git bizim çıkarlarımızın bekçisi ol dediler. Ve bir sabah uyandık, çok iyi hatırlıyorum. İran'da devrim olmuş ve bir molla geliyor. Gelen molla da Ayetullah Humeyni isimli biri. Ve ondan sonra bölgenin siyaset coğrafyası yeniden dizayn edildi. Humeyni devrimden önce bölgedeki siyasi coğrafya şuydu. Bütün Arap ülkeleri İsrail'e açık düşmandı ve İsrail'le Arap ülkeleri her fırsatta birbirlerine dalıyorlardı ve bu da İsrail için çok riskli bir durumdu. Çünkü Arap ülkeleri aynı zamanda o gün dünyanın tamamen bağımlı olduğu fosil yakıt, yani petrol ve doğalgaza bağımlıydı dünya sanayisi, dünya teknolojisi, bütün sanayi, çünkü enerji olmayınca üretemiyorsunuz. Bu yüzden İsrail'le Arapların birbirlerine karşı olan sinirlerini, bakışlarını, reflekslerini başka yere yönlendirmeye gerekiyordu. Ve bir formül ürettiler. Bu işin uzmanı Henry Kissinger'dır.
Ve İran'da bir rejim değişikliğine gittiler. Bu rejim değişikliği sözde bir İslami rejim olacak ama mezhebi bir rejim zaten İran Şiası rejimi ve bu rejim, bu yeni yönetim rejim ihracatında bulunacak. Yani yayılacak, işte Şia hilali oluşturma projesi kuruldu ve bu da tabii olarak nerede, bunun hedefi kimler? Başta Türkiye olmak üzere bütün halkı Müslüman olan ülkeler ve Körfez ülkeleri. Körfez ülkelerinde de her ülkede belirli oranlarda Şii nüfus vardır. Ve bir anda Arap ülkeleriyle daha düne kadar dost olan İran bir anda karşı karşıya geldi. İsrail aradan kurtuldu. Siyasi coğrafya 1979'dan bu yana böyle kuruldu. Ve 79'dan bu yana hiçbir Arap ülkesinden İsrail'e değil bir mermi, bir taş dahi atılmadı. Araplarla Farslar birbirlerini boğdular. İsrail büyüdükçe büyüdü, geliştikçe gelişti, güçlendikçe güçlendi. Ve geldik bilgi çağına. Bilgi çağında, iletişim çağında her bilgi piyasaya çıktığı anda dünyanın her tarafına aynı anda ulaşabiliyor. Yani Nebraska çölünden tutun da işte Malezya'daki veya Endonezya'daki gökdelendeki milyarlarca dolara hükmeden CEO ile Nebraska çölündeki at çiftçisi, at bakıcısı aynı anda o bilgiye ulaştı. Ve dünya bu bölgede bir simülasyon olduğunu gördü. Bütün Arap diktatörlüklere rağmen Arap halkı bunu gördü. O zaman bu simülasyon neydi? İran'la İsrail ortak. Daha doğrusu Molla rejimiyle İsrail ortak. Ve bu ciddi bir homurdanma başladı. Arap dünyasındaki Şiilik Fars kontrolündeki Rafizi Şiiliğinden ayrıldı ve kendi başına olmaya başladı. İran'la ilişkileri kopardı. Bunun en önemli ve İran'ın can damarını kesen Irak'taki Şiilerin uyanması oldu. Ve en sonunda ne oldu? Bir anda, kamu bir anda derken adım adım İslam sokakları, İslam dünyasındaki halklar şunu gördüler. Bu İran fazla, bu rejim tehlikeli rejim. Birleşik Arap Emirlikleri gibi Siyonizmle ortak olan bir rejim dediler ve bu uyanış başladı. Şiilerde kopma başladı. İşte ve Şii hilali darmaduman oldu. Şimdi bunu yeniden güçlendirmek ama mevcut kadrolarla değil, yeniden dizayn etmek için çok net söylüyorum, bu İsrail İran arasındaki füze çatışması hortlatıldı. Hortlatıldı bunu. Gerçi Trump ve ekibi bunu bu şekilde istemediler. Fakat küreselciler, ulusalcı küreselciler de ve ulussuz küreselciler de bu çatışma istediler.
İran'daki mevcut kadroları değiştirmeye güçleri yoktu Hamenei'nin eliyle. Çünkü bütün askeri ve sivil bürokrasi bu radikal ekibin elindeydi. Veya radikal ekip bütün askeri ve siyasi bürokrasiye hükmediyordu. Ne yapılması gerekiyordu? Bunların imha edilmesi gerekiyordu. Hepsi bir gecede komuta kademesi, devrim muhafızlarının komuta kademesi ve Genelkurmay Başkanı bir gecede öldürüldü. Ve bugün ortaya çıktı o komuta kademesinin haricinde 8 tane çok önemli general de öldürüldü o gece. Yani İran'ın mevcut politikalarına karşı çıkan ekip tamamen tasfiye edildi. Yerine ılımlar gelecek. Mevcut rejim devam edecek. Bakın tekrar net söylüyorum. Mevcut rejim devam edecek ve sömürge düzeni İsrail-İran gerginliği devam edecek ve sözde ayrıca İran'ın Arap ülkeleri üzerindeki tehdidi de devam edecek. Böylece sömürgeciler burada çıkarları olduğu sürece bizim bu bölgenin iliğini, kanını emecek. Bu kadar net söylüyorum. Yani bugün İsrail'de ölen Yahudiler de İran'da ölen Farslar da veya işte de İran vatandaşları da, çünkü sadece Farslardan oluşmuyor. Türkler, Araplar, Beluçlar, Kürtler birçok ırktan oluşuyor. Sonuçta imparatorluklar öyledir bizim Türkiye'de de olduğu gibi. Ve bu insanlar ölüyor. Kim için? Egemenlerin bölgeyi daha çok sömürebilmesi için. Şimdi yeni gelecek ılımlı ekip, tekrar ve ısrarla söylüyorum, bir ılımlı ekip gelecek. Bunlar bölgenin 1979'daki dizaynını devam ettirmeye çalışacaklar. Ancak bu sefer tek başına olmayacak. Akdeniz'de gelişen güçler var. Gelişen güç var. Doğu Akdeniz'in en güçlü donanması, Akdeniz'in en güçlü donanmalarından bir tanesi. Ve askeri savunma sanayini %80 bağımsızlaştıran, diplomaside inanılmaz işler başarılan, Afrika'da ben varım diyen, egemenlerin kurduğu oyunları Somali'de, Libya'da, Irak'ta, Suriye'de, Kosova'da, Bosna Hersek'te bozan bir güç. Bu güç kim? Türkiye. Bakın hükümet, siyaset falan hiçbiri umurumda değil ve önemli değil. Bakın Türkiye'den söz ediyorum arkadaşlar. İnancınız, ideolojiniz ne olursa olsun ben onları önemsemiyorum. Yani önemsemiyorum derken burada onları kastetmiyorum. Bir ülke. Bosna'da Türkiye rest koyup savaşın eşine geldiğinde kim vardı devletin başında, hükümetin başında? Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel adlı adamdı. Dışişleri Bakanı merhum Deniz Baykal'dı ve hükümet sol ve sağ parti koalisyonuydu. Ve Deniz Baykal bizzat Bosna'da gitti, boy gösterdi. Biz buradayız dedi. Deniz Baykal'dan sonra Türkiye'nin başbakanı Tansu Çiller gitti Benazir Bhutto'yla.
O günden beri Türkiye ile Pakistan, daha öncesinde de öyleydi, müttefikler de o günden bu yana askeri anlamda da birlikte olduğunu gösterdiler. Tayyip Erdoğan dönemi değil. Bakın ben sakın Tayyip Erdoğan karşıtı veya CHP karşıtı, MHP karşıtı değil. Durum tespiti yapıyorum arkadaşlar. Partizanlıkla devletçilik çok başka bir şey. Ve egemenler bu devleti Bosna'da gördüler. Sonra yavaş yavaş işte önce Somali, sonra Afrika'nın belirli bölümleri, Akdeniz'de Ali Kıran başkesen oldu. Ne yapalım? Bu devleti uğraşlar ve en önemlisi bu devlet emperyalistlerin oluşturduğu terör örgütünü de yendi. PKK, YPG terör örgütünü de yendi ve dediler yeni bir ayak bağı oluşturmamız lazım. Neresi? Güney Kıbrıs Rum Yönetimi. Ve Kıbrıs Rum Yönetimini Batılılar bir anda baktık askerlerini, uçaklarını falan getirip yiyorlar Gazze Savaşı bahanesiyle, Gazze'deki soykırım bahanesiyle. Ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi bir anda dünyada bilinen, tanınan bir ülke haline geldi, bir bölge haline geldi. Ve İran'da Kıbrıs Rum Yönetiminin etkin olması, dünya siyasetinde kendisini göstermesi için birçok atraksiyonlarda, desteklerde bulundu. Son desteği ise İsrail'le aralarında görüşme yapması ve arabuluculuk yapması için Kıbrıs Rum liderinden yardım istedi İran. Gördünüz mü? Kıbrıs Rum lideri, yani Kıbrıs ki kendisini koruyacak hali yok. Bırak uçağı, bir tane zirai tarım ilacı uçağı bile yok neredeyse. Yani işte savaş anlamında söylüyorum. İşte burada Kıbrıs Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin başına ayak bağı, başına bela, ayak bağı olmak için küreselciler İran'la birlikte Kıbrıs'ı bir aktör haline getirmeye çalışıyorlar. Şimdi Akdeniz'de bizi bu dönemde uğraştıracak Kıbrıs Rum kesimi, ama benim kanaatim Türkiye öyle küçük şeylerle uğraşmaz, büyük hedeflere varmaya devam edecek. Kıbrıs belasına demeyeyim de Kıbrıs'ın Doğu Akdeniz'de söz sahibi olma çabaları önümüzdeki dönemde daha çok yüksek sesle açıklanacak, dile getirilecek. Sizden ricam, özellikle ulusalcı arkadaşlar, dünya çok dar gözlükle baktığınız için vay niye Kıbrıs'a dalmıyoruz falan laflarla hiç onları dillendirmeyin. Türkiye kendi yolunda devam ediyor. Bakın Libya'da iki güçle de oturdu, anlaştı. Birinci gücün yanındaydı, ikinci güçle de anlaştı. Mısır'daki katil Sisi'ye rağmen, katil aşağılık o adama rağmen Mısır devletiyle de anlaştı ve bölgenin emperyalistler tarafından dizayn edilmesine karşı çıkışını sürdürüyor. Lütfen hükümet kim olursa olsun, Tayyip Bey olsun, Kemal Bey olsun, işte Devlet Bey olsun veya başka yeni bir siyasi figür olsun, şeydeki hırsız değil, Silivri'deki hırsız olması imkansız.
Herhangi bir isim olsun, o hükümete bu anlamda Doğu Akdeniz politikası anlamında lütfen ayak bağı olmayın. Hükümet, devlet iyi gidiyor. Devletin politikalarını da hükümetler uyguluyor. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz yukarıda abone butonuna ve aşağıda da beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.